Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Gümüş analizi yapacağız bugün. Uzun zamandır gümüş analizi yapamıyorduk. Hem fırsat bulamıyorduk hem de çok fazla talep olmadığı için gümüş analizini bırakmıştım. Ancak bazı arkadaşlar gümüş analizi ihtiyacı duyduğu için bir analiz yapmaya karar verdim. Sadece ufakça bir dün bahsetmiştim. Gümüşe 2 Haziran tarihinde Twitter'da sadece bahsedebilmiştim. Video yapamamıştık. 5 saatlikte 3.99'dan sat sinyali geldi demiştik. Günlükte ise 3.96 kritik, onun altında kalırsa sat sinyali gelebilir diye aşağı doğru dönüş var diye uyarmıştım arkadaşlar. Şimdi bugün baktığımda hareketin sertleştiğini görüyoruz arkadaşlar. Ve dediğimiz gibi 3.86 idi. Pardon, 3.96'nın altında kapanış yaptıktan sonra arkadaşlar sat sinyalimiz gelmiş durumda arkadaşlar. Şu an 4.02'lerden 3.80'lere kadar düşüş olmuş gözüküyor. Peki arkadaşlar nereye kadar gider diye herhalde soracaksınız diye düşünüyorum. Ben bunun dibini bilemem arkadaşlar. Sadece dibinin bazı noktalarını verebilirim. Oradan döner mi dönmez mi bilemeyiz. Ama o konuda yine de yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Tahminler yapacağız. Ama benim asıl bildiğiniz gibi benim asıl özelliğim, teknik analiz sisteminin özelliği trendlerin yönü bilmesi. Şu an için yön aşağı döndüğü için aşağı doğru bir eğilim olduğunu zaten siz de açık açık görüyorsunuzdur. En son ben bayağıdır bakmadığım için çok bir şey diyemem ama en son al sinyalin geldiği noktayı sizlere 3.78 olarak söyleyebilirim. Sat sinyalin geldiği noktayı da 3.95'ler 3.96 olarak söyleyebilirim. En azından 3.96 kapanışlar sat sinyaline dönecektir arkadaşlar. Zaten bugün de 3.96'na geldiği için teyitlenmiş olacak gibi gözüküyor. 3.96'ında 3.80'de gezdiği için çok ihtimal yok arkadaşlar yukarıda kapatmasının 3.90 üzerinde. Şimdi göstergeye bakalım arkadaşlar. Göstergeye baktığımda 70 bandı aşağı kırmış ve aşağı doğru gidiyor. İlk olarak daha önceki dip RSI'de 57 var. Orada tutunmaya çalışacaktır. Orada da tutamazsa 53'lere gidecektir. Diğer göstergelere baktığımda ancak düşüşün henüz başladığını gösteriyor. O yüzden çok kolay 380'lerde, 383'lerde tutunacağını zannetmiyorum. Dolayısıyla bir alt nokta bizim için kritik seviye olan 3.75 seviyesini görme ihtimali var arkadaşlar. Şimdi Fibonacci'yi çizelim. Bizim bir önceki yükselişimizin dibinden tepeye çizsek, şöyle desek. Evet, onu çizdiğimde arkadaşlar karşıma 3.80 çıkıyor. Zaten o noktada tutunmaya çalışıyoruz. Peki daha önceki bir dip vardı. Oradan yukarı doğru çıksak orada baktığımızda da 3.75, 3.76 gözüküyor. Dolayısıyla 3.75, 3.76 kritik destek gibi gözüküyor. Peki 5 saatlikte zaten arkadaşlar çok önceden sat sinyali gelmiş. Tweet'te gösterdiğim gibi 3.99'dan zaten sat sinyali gelmiş. Nerede gelmiş, hangi tarihte gelmiş ona bakalım. O tarihte arkadaşlar 2 Haziran gece 3'te gelmiş. Orada sat sinyali gelmiş ve halen düşmekte. Dolayısıyla En azından 5 saatlikte yukarı dönmesi için 3.90 üstünde kapanış yapması lazım ve mum grafiklerinde uygun olması lazım. Göstergeyle beraber kendi analiz sistemime göre değerlendirdiğim durumda. Tabii her zaman yetişemiyorum. Zamanında sinyal vermeye çalışıyorum ama hem bu hafta internetim yok yeterince, hem müsait olamıyorum. Kendi özel işlerim var. Yetişebildiğince sizlere analiz yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Durum bu arkadaşlar. 5 saatlikte 50'nin altına da gelmiş. Bakın yukarı doğru sekmeye çalışmış. 50'nin üstüne çıkamamış. Tekrardan aşağı 40'lara doğru gelmiş. Önceki dipler neresi? Belki oralarda tutunabilirim diye baksak 43 varmış. Onu kırmış. Bir alt noktada 37-35'ler var. Diplere biraz yakınız gibi gözüküyor 5 saatlikte. Yani 3.76'lar, 3.75'ler orası oradan bir tepki olabilir. Taban yapmaya çalışabilir. Ancak bazı arkadaşlar bu taban yapma dip olayını iyice karıştırdılar. Kafaları çok karışmış. Taban yapmak, dip yapmak demek arkadaşlar tamam yukarı doğru dönüş demek ama bunun tepkiye alımı mı yoksa yani şundan bahsediyorum. Şöyle bir düşüş var. Burayı taban yaptınız. Yukarı doğru gidiyorsunuz. Bu al sinyale dönüşecek mi, dönüşmeyecek mi yoksa bu aldatıcı bir sinyal olup aşağı doğru trendi döndürecek mi? O ayrı bir konudur arkadaşlar. Yani dip yapacak dedim ilk bir hafta önceki videoda. Aşağı doğru çok düşecek zannettiler. Bugün diyorum ki dip yapacak. Hocam nereden şimdi yükselecek dedik diyorlar. Yani <laughs> anlamakta zorluk çekiyorum. Teknik bilgileri bazı arkadaşların eksik olabilir. Onlara bir şey demiyorum ama art niyetli olarak söyleyenlere anlayamıyorum yani. Teknik olarak eğer bir şeyler tartışmak istiyorsanız buyurun gelin Twitter sayfasından tartışalım ama anlamsız şeyler söyleyince size cevap da veremiyorum maalesef. <clears throat> Neyse arkadaşlar, dediğimiz gibi 5 saatlikte bizim için 3.78 en azından destek olabilir gözüküyor. Onun altında da 3.75'ler var. Şimdi arkadaşlar günlük bazda asıl düşüş daha ileride de olabilir. Yani şu hareket olabilir. Yani şimdi şuraları geldik. Şöyle düştük. 3.75'te dip yapmaya çalıştık. Yukarı doğru gittik. Ancak gel mesela diyelim ki 3.90'lara geldik. Oradan da tekrar aşağı gittik. Daha alt seviyelere örneğin 3.60'lara doğru bir hareket olabilir. Çünkü göstergeler tepede. Önemli olan ben dediğim gibi sat sinyali nerede gelmiş arkadaşlar? Burada gelmiş. 3.90'larda gelmiş. Ben tabii takip edemeyeceğim. Zaten sizin onları değerlendirmeniz lazım. Ya da örneğin siz 4'lerden de satabilirsiniz. Yani illa benim dediğim noktaya falan kendinize referans almayın. Ben zaten yatırım tavsiyesi vermiyorum bildiğiniz gibi. Ama trendin döndüğünü ben teknik analiz sistemime göre öyle anlıyorum. Trendin döndüğü noktada da sizlerle fırsat buldukça paylaşıyorum arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan. Dediğim gibi buradan al sinyalimiz gelmişti. Buradan sat sinyalimiz geldi. Bakalım tekrar bir daha al sinyali gelecek mi? O durumda bakacağız arkadaşlar. Şimdi gümüşte uzun vadeli analiz hiç yapmadık diye hatırlıyorum. Şöyle bir uzun vadeye bir baksak ne görürüz diye anlamaya çalışsak diye şöyle bir baktığımda şu an ilk defa bakıyorum arkadaşlar. Doğaçlama olarak bakıyorum.
70 bandın üstüne çıkmaya çalışıyor RSI. Yalnız çok çok tepelerde bir hareket var. Yani bu çok tuhaf bir hareket gibi geldi bana. Kısa vadeli ve uzun vadeli RSI'ler yukarı doğru gitmekte ama aşağı doğru bir dönüş de var. Bu yüzden buralarda alım yapan arkadaşların dikkatli olmasını önerebilirim. Halen trend yukarı gibi gözüküyor ancak aşağı doğru kar satışları olursa 3.60'lar söz konusu olabilir. Yani şuradan bahsediyorum arkadaşlar. Bakın şurada bir direnç vardı önceden. O direnci geçtik. Onun üstünde çok yukarılara gittik. 4'lere. Hatta bu analizi de çok iyi bilmiştik. 3.5'tan 4'lere giden hareketi tespit etmiştik hatırladığım kadarıyla. Uzun zamandır analiz yapmamıştık ama şimdi yine 3.60'lar, 3.55'ler söz konusu olabilir. Ona dikkat etmenizi rica ediyorum aylık bazda baktığımda. Haftalık baza bakalım arkadaşlar. Orada biraz daha net bir şey var mı? Haftalık baza baktığımda yani çok açıkçası bir dönüş göremiyorum. Halen yükselişinde devam ettiğini görüyorum. Bu hafta için 3.77'nin kritik olduğunu görüyorum. 3.77 üstünde kapattıkça arkadaşlar bunlar kar satış olur. Yoluna devam eder. Eğer 3.77'nin altına gelir, özellikle de 3.68 altında kapanış yaparsa haftalıkta trendi aşağı döndürebiliriz arkadaşlar. Günlük bazda da şöyle özetleyelim arkadaşlar. Bir önce temizleyeyim ve büyüteyim ekranı, fırçamı kapatayım. Evet. Şimdi baktığımızda arkadaşlar dediğimiz gibi 5 saatlikte şu seviyeden arkadaşlar 3.99'dan buradan sat sinyali gelmiş ve günlük bazda da teyidi buradan gelmiş arkadaşlar. Yani şu arada da işlem yapabilirsiniz. İlla diyorum ben zaten hep. Kendiniz analiz sisteminizi oluşturun. Ona göre değerlendirin. Benimkilerini de ipucu olarak kullanın. Ben belki şuradan sattım arkadaşlar. Ben size sat sinyalini şuradan veriyorum. Yani herkesin kendi sistemi ayrıdır. Örneğin ben diyorum ki 4'ten satın ama bir arkadaş da 4.02'den bunun düşeceğini anlıyor. Oradan satıyor. Bu danışmanlık hizmeti zaten vermiyoruz. O ayrı bir konu da. Herkes kendi sistemini oluşturursa daha iyi olur demek istediğim şey. Şimdi şuradan bakın. Şurada bir tane trend çizdim ben. Şu an için 3.30'lardan başlayan yükseliş trendi halen devam ediyor. Bakın çektim bunu yukarı. Şuraya tutturdum. Şu iki noktadan geçirdim. 1, 2. Şuradan da hatta geçirdim. Bakın. Örneğin şurada tepe noktası olduğunu bazı arkadaşlar belki anlamıştı. Şu fazla aşımı saymazsak orası bir zaten ekstrem noktaydı. Buradaki tepe, buradaki tepe, buradaki tepeyi birleştirdiğinizde bakın burası bize direnç olacağını bazı arkadaşlar anlayıp buradan satış yapıp 4.02'den 3.80'e giden hareketten düşüşten kurtulmuş oldu. Yani illa 3.90'ı benim al sat sinyalimi beklememize gerek yok. Ben sadece eğitim amaçlı paylaştığım bazı sinyaller var. Onları sizlerle paylaşıyorum. Yanlış anlaşılmalar olmasın diye söylüyorum bunları tabii ki. Bazı arkadaşlar hem yeni oluyor, bilgisizler olabilir. Onlara bir şey demiyorum. İstediği soruları sorabilirler. Twitter'dan gelsinler, tartışalım, konuşalım.
Ama bazı arkadaşlar var biliyorum, ya terste kalıyorlar, geliyorlar, hıncını bizden çıkarıyorlar ya da makas var diyor, vergi var diyor. Sanki vergileri ben, makasları ben koymuşum gibi davranıyorlar. 3.80'den 3.85'e çıksa örneğin ya da altın analizi yapıyoruz biliyorsunuz. 3.85'ten 3.70'ten 3.75'e, pardon 370'ten 375'e çıktığında makas kurtarmıyor ki hocam, sen bunun niye analizini yapıyorsun diyorlar. Tamam da kardeşim, Forex'te işlem yapan arkadaşlar var. 370'ten 375'e çok ciddi bir oran var. Orada 100 kaldıraçlı işlem yapan arkadaşlar oluyor ve onlarda makas yok, faiz yok, vergi yok. Dolayısıyla yani geniş bir kitleye hitap etmeye çalışıyoruz. Herkesi memnun etmeye çabamız tabii ki yok. Öyle bir derdim de yok. Ben sadece teknik analiz sistemimin sonuçlarını paylaşmaya çalışıyorum. İyi insanlar için, iyi niyetler için. Gerisi de umurumuzda değil. Yine devam edeceğiz arkadaşlar analizlere. Durum bu. Sat sinyali günlük bazda teyitlenmiş gözüküyor. 5 saatlikte zaten 4'ten teyitlenmişti. Bir gelişme olursa fırsat buldukça yine analiz yapmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar.